Beyler. Arkadaşlar ya.
İlkay abla.
Abicim indir şunu ya.
Şuraya geçmem lazım.
Geç kardeş, geç sen, geç. Karşı tarafa demişler.
Sağdaki sağ, Ömer.
Sağdaki.
Erdoğan Bey, bu böyle alsak, bu tarafa arkayı boşaltsak rica ediyorum. Uğur Bey, siz de şöyle. Gel abi. Tertemiz.
Önce, önce size bakacaklar, sonra halledeceğim. Ben çıkacağım, ben çıkacağım. Ben çıkacağım.
Alperen. Erken atmasın hepsine.
Ben çekeceğim, çıkacağım arkadaşlar. Ben,
Yok, her tarafa döndür.
Ben çekeceğim, ayrılacağım.
Nereden çıkacak şu?
Efendim.
Efendim bu tarafa da.
Bu tarafta efendim.
E, ama siz artık Kemal Bey.
Kemal Bey.
Arkayı Ömer Bey.
Efendim bu tarafa.
Efendim Selvi Hanım, Kemal Bey. Kemal Bey. Kemal Bey. Kemal Bey.
Efendim buraya efendim bu tarafa.
Kemal Bey. Kemal Bey.
Efendim. Kemal Bey. Vali Baba.
Arkadaşlar.
Efendim bu tarafa.
Efendim buradayız Sayın Genel Başkanım.
Kemal Bey.
Efendim.
Buraya da lütfen.
Selvi Hanım.
Efendim bu tarafa.
Kemal Bey. Kemal Bey.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkan bu tarafa efendim.
Efendim buraya da lütfen.
Kemal Bey.
Kemal Bey, hadi hayırlı. Kemal Bey. Kemal Bey. Kemal Bey, Kemal Bey.
Kemal Bey.
Kemal Bey. Kemal Bey.
Yavaşın yavaşın. Vallahi var ya.
Kemal Bey.
Sakin. Önce biz çıkıyoruz. Otomobil arkadaşlar.
Öldüm boğdunuz beni ya. Yavaş yavaş yavaş. Lütfen yavaş. Sakin olun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sakin olun arkadaşlar. Gülsü. Gülsü. Yıktılar ortalığı ya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar teşekkürler.
Soru sormayı
Teşekkürler arkadaşlar.
Değerli basın mensupları,
Baskıdan kurtulmak için, otoriter bir yönetimden kurtulmak için, bu ülkeye gerçek anlamda özgürlüğün ve demokrasinin gelmesi için bütün vatandaşlarımı sandığa davet ediyorum. Oylarını kullansınlar, oylarını kullandıktan sonra da sandıklara sahip çıksınlar. Çünkü bu seçim, bu seçim çok zor koşullarda gerçekleşen bir seçimdir. Her türlü karalama, her türlü iftira yapıldı. Ama ben halkın sağduyusuna güveniyorum ve mutlaka bu ülkeye demokrasi gelecek, özgürlük gelecek. İnsanlar huzur içinde bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında gezebilecekler ve siyasetçileri, siyasetçileri de özgürce eleştirebilecekler. Oy kullanan, sandığa gidip oy kullanan ve oyunun hakkını arayan bütün vatandaşlara buradan yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Hepsini, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.